11. TYT deneme çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. 11'de kalmıştık. X kare ax eksi 6 bölü x kare eksi 1 ifadesi sadeleştirilebilir bir kesirdir. Buna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Eğer bu sadeleşebiliyorsa bak paydayı x eksi 1, x artı 1 olarak ayırabilirim. Demek ki sevgili arkadaşlar yukarıdaki arkadaş x eksi 1 çarpı bir şey ya da x artı 1 çarpı bir şey <laughs> olabilir. Evet, sonucumda da ne görmeliyim? X kare artı ax artı eksi 6 değil mi ya? Artı 6 değil. Eksi 6 hop x kare ax eksi 6 gibi bir değer göreceğim. Sevgili arkadaşlar eksi 6'yı görebilmem için bak eksi 1 ile kimi çarparsam artı 6'yı. Eksi 6'yı görebilmem için artı 1'i kimle çarpmalıyım? Artı eksi yazma özürlü olduk. Eksi 6 yazmalıyım. X kare için de x'i yazacağım. Bak bu durumda ne oluyor? X kareyi görüyorum. Eksi 6 artı x'i de görüyorum. Hop 6 tane x, eksi 6 tane eksi bir tane x. Burası artı 5x oluyor. A'yı artı 5 buldum. Buradan x kareyi gördüm. Eksi 6'yı da buldum. Eksi 6 tane artı 1 tane. Burada da eksi 5x görüyorum. Sevgili arkadaşlar A için kaç değer buldum? 2 tane. Bir artı 5 bir de eksi 5. Topladım bunları. 0 buldum. 0'ı göremiyorum. Neden? E şıkkında kenara kaymış. 11'e de E deyip 12 ile devam ediyorum. Yukarıdaki şekil grubundan rastgele bir seçilen şeklin mavi veya üçgen olma olasılığı nedir? Sevgili arkadaşlar hemen olasılığımızı hatırlayalım. Olasılık dediğim şey nedir? Tüm durumlar benden istenen durumlar. Tüm durumlar. Kaç tane rastgele seçeceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 10 tane seçenek. Peki benden ne isteniyor arkadaşlar? İstenen mavi veya üçgen olması. 1, 2, 3, 4 tane mavi var. Ben bunları seçersem mutluyum. Hop. Üçgen olsa da mutluyum. Üçgen bak bunu da seçtim, bunu da seçtim. Yani 6 tanesini seçersem 4 artı 2. 6 tanesini seçsem 10 tanesinden bu olasılığı elde ederim ki 6 bölü 10'u da sadeleştirirsem 3 bölü 5 olduğunu görürüm arkadaşlar. Hop D'dir. Tüm durumlar istenen durumlar. 13. Diyor ki ne?
X kare eksi m eksi 3 x eksi m artı 1 eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 sıfırdan küçük, x'i sıfırdan büyük, yani artı ve eksiymiş. Aynı zamanda x1'in diyor sıfıra olan uzaklığı x2'den daha büyüktür diyor arkadaşlar. X1 sıfıra daha uzakmış. Güzel. Sevgili arkadaşlar, ikinci dereceden denklemlerimi biliyorsun. A burada kaç? 1. B kaç? Eksi m eksi 3. C kim? Eksi m artı 1. Bunları unutma. A formunda yazıyor. A kare eksi B, A kare A x kare artı bx artı c eşittir 0 formunda yazıyoruz ya. Denklem köklerinde neyi biliyorum? X1 artı x2 eksi b bölü a'dır arkadaşlar. Yaz. Eksi b bölü a eksi eksi m eksi 3 bölü 1. Arkadaşlar toplamları dikkat et. Negatif olan sayı sıfıra daha uzakta. İkisini toplarsam sonucum her zaman negatif çıkar. Bu arkadaş sıfırdan küçük olmalıdır. Yani m 3'ten küçük olmalıdır. Eksi 3'ü buraya attım. Anlaştık değil mi? M, x artı 1, x 2. Bu arkadaş negatif ya. Bu arkadaş da pozitif. Bu daha da negatif. Hadi sen öyle bil. Şu gösterim budur. Sıfır uzaklığı daha fazla. Toplarsam sonuç negatif olur. M eksi 3 sıfırdan küçük. Çarparsam ne olur arkadaşlar bunları? Çarparsam C bölü A ile buluyordum ben bunu da. C bölü A. C kim? Bu arkadaş. A Allah'tan 1. Bu da kim? Eksi M artı 1. Sevgili arkadaşlar çarparsam ne olur? Pozitifle negatifi yine sıfırdan küçük olur. Bu durumda M'yi buraya alırsam hop M birden büyük olur. Şimdi arkadaşlar iki tane şey buldum. M 3'ten küçük olsun, M 1'den büyük olsun. O zaman şunu demiyor istiyor. İkisinin de birleşmiş hali 1'den büyük, 3'ten küçük. Hop nerede görüyorum? A şıkkında görüyorum. 13'e de A dedim. Güle oynaya 14'e yol aldım. 14. İki basamaklı löp löp löp. Pozitif tam sayılardan sayıyı oluşturan rakamların kareleri toplamı asal sayı ise bu iki basamaklı sayıya DFN sayı denirmiş. Uydurmuşlar da uydurmuşlar. Örneğin 32 falan filan filan. Bak 3'ün karesi 2'nin karesini alıyorsun 13 buluyorsun. Çünkü 9 artı 4'ten 13 oluyor. Buna göre en küçük ve en büyük DFN sayı toplamları kaçtır? Yani çok mu gerekli bir soru? Vallahi bilemedim. Arkadaşlar en küçüğü irdelemek için bir 10'a bakarsın olmadı. Ben derim ki 11 derim. Neden? 1'in karesi artı 1'in karesi. 1 artı 1 2'dir. Hop asaldır.
Belki de bunun için sorgulamışlar. Kaçırma diye sorgulamışlar. En büyüğünü de 90'larda ararım arkadaşlar. Öyle değil mi? 90'larda aradığımda da kime bakarım? Ya şurada toplamları görüyorum zaten. Şimdi şu 11 ile toplayacağım. 80'lerden değil de 90'a baksam şu 101 oluyor ya. 90 olsa 9'un karesi 0'ın karesi 81 asal sayı olmuyor zaten. 9'a bölünüyor. 105'e bakalım. 105 olabilir. Yani 105 olması için 94 olması lazım. 9 ve 4'ün karelerini toplayalım arkadaşlar. 9'un karesi 81. Bu arkadaşın karesi 16. Topladığımda 97 yapar ki 97 de asal bir sayıdır. Öbür sayımda kim oldu? 94 oldu. Topla bunları 105 oluyor. Yani bu arkadaşın deneme yanılmadan başka çözülecek bir şey yok. Hani şöyle bir çirik var da falan filan gibi bir durum yok. Evet, çok belalı kıl bir soruyla karşı karşıyayız 15'te. Löp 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 şeklindeki ABC üçgeninde 12 nokta verilmiştir. Uygun koşullarda bu noktaları köşe kabul eden en çok kaç tane üçgen çizilebilir? Arkadaşlar şimdi herhangi 3 noktayı seçsem ben bir üçgen oluşturabiliyorum değil mi? Bak 1, 2, 3 tane seçtim. Üçgen oluşturuyorum. Ne zaman bunlar üçgen oluşturmaz? Arkadaşlar 3'ü doğrusalsa üçgen oluşturamıyorsun. Bak üçünü birleştir oluşturamıyorsun. Ha ikisi doğrusal, biri bunların dışında yine üçgen oluşturabilirsin. Bunu buldun mu? Buldun. Ben bu durumlarda şuna bakarım. Bak doğrusallar var. Doğrusal olanlar bir de hepsi var. Bunlar hepsi doğrusal olmayaydı. 12 taneden kaç tane üçgen oluştururdun? 12'nin üçlüsü kadar arkadaşlar. 12'nin üçlüsü. Her 12 noktadan 3 tane nokta seçersen sıralama seçmeyi biliyoruz artık. 3 tane seçersen bu kadar. Ama kimler olmaz? Bak olmayacaklara bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şu dördünü seçersen olmaz. 4 taneden 3 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 5'inden 3 tane seçsen olmaz. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesinden 3 tane seçsen olmaz. Bunların tamamını bulursun. Bu arkadaşları da çıkartırsın. Bu arkadaş kim? 12, 11, 10 bölü 3, 2. Eksi 4'ün üçlüsü 4'ün birlisidir zaten sevgili arkadaşlar. 4'tür. Bu arkadaş 5'in ikilisidir ki kendileri de 10'dur. Bu arkadaş 6'nın üçlüsü, hemen hesaplayalım. 6, 5, 4, 3, 2, hop hop. Bu da 20'ymiş. Güzel. Bunu bulacağım. Toplamda 34'ü de çıkartacağım arkadaşlar. Eksi 34 burası. Şuna bakalım. Hop hop 6.
Hop hop 2. 110, 220. 220'den 34'ü çıkartalım bir zahmet. 24'ü çıkartsam 14 daha çıkartıyorum. 186'yı buluyorum. 186 nerede? B şıkkında. 15'e de B dedim arkadaşlar. Yani çok da kıl değilmiş de yani ama kılmış. 16 da şöyle sesleniyor. Diyor ki ne? Otomatik 2 trafik lambası 15 ve 20 saniyede bir sinyal vermektedir. Saat 10'da aynı anda sinyal vermeye başlatılan bu lambaların 10. kez aynı anda sinyal verdiği söylendiğinde saat kaç olacaktır? Arkadaşlar 15 ve 20 ne yapacağım? OBB kayıtlarına bakacağım. Sen teker teker algoritma, hadi algoritmayı unutanlar için hatırlatayım, hatırlatma babından. Her ikisini de 5'e böleyim. Her ikisi de 5'e bölünüyor. 3 ve 4. Şimdi OBEB'leri 5'tir. İkisini de ortak böldü. OKEK'leri nasıl bulacağım? 3'e bölmeye devam ediyorum. 3, 1, bu 4. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Buradaki arkadaşların hepsini çarp. Hop hop 60. İşte bu da ekoklarıdır. Bu şu demek arkadaşlar. 15 ve 20 60'ta buluşurlar. Bak 4 katı 3 katı. Aha 60 saniye ne kadar güzel oldu. 60 saniye dediğin şey nedir? 1 dakikadır. Arkadaşlar bu arkadaşlar her bir dakikada bir aynı anda çakıyorlar. Aynı anda sinyal veriyorlar. 10. kez diyor. Sevgili arkadaşlar şunu fark et. Birinci, ikinci, löp löp 10. Burada kaç tane bir dakika var? 9 tane. 1 ile 10 arasında 9 tane saniye vardır ki Allah'tan o polemiğe girmemek için de saat 10.10'u vermemişler. 10.09. 9 dakika sonra olur değil mi? 10.09'da olur. 9 dakika. Ha 10 muydu 9 muydu çelişkisini vermemek için 10-10 cevabı da verilmemiş. Teşekkür ediyoruz. 16D. Ha verilirse de dikkat et bak. Birinci buluşma 10. buluşma. Arada 9 tane dakika var. Evet 17 ile devam edebilirim artık arkadaşlar. 17'de şöyle söylüyor. Aşağıdaki tabloda bir evin giderlerinin yüzde olarak değerleri verilmiştir. Löp löp löp. Tabloda verilenlere göre kira bedeli kaç liradır? Bu kadar bilgiyle bunu bulabilir miyim? Bulurum arkadaşlar. Ya bir tanesinden ipucunu yakalayacak bulacaktım ya da bak hepsinde vermiş. Hiç boşluk yok. Toplam verilmiş %100. Arkadaşlar bak şunların toplamları zaten %50. Geriye kalanlar da %50 olacak. Peki geriye kalanlar kim? Eğitim, giyecek, yiyecek. Arkadaşlar bunların toplamına kadar 280, 240 ve 480'i toplasam 520 bin oluyor.
1000'in hepsi %50'ymiş arkadaşlar. Çünkü bu kadarı %50, geri kalanı da %50. Arkadaşlar %50'si 1000 ise %100'ü ne kadardır? Çok az çıkar artık. Bunun için hesap bile yapmam gerekmez. 2000 liradır. Bana ev kirasını soruyordu. Ev kirası kaçmış? %40'mış. Sevgili arkadaşlar 2000'in %40'ı kimdir? İstiyorsan böyle yap. Löp lüp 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 hop 800'dür tabii ki. Tamam mı? Ev kirası da 800 liraymış. Neredesin? D şıkkındasın. 17'ye de D dedik. Hop 18'de devam ediyorum. 126 santimetre uzunluğunda bir çubuk 2, 3 ile doğru, 4 ile ters orantılı olacak şekilde 3 parça ayrılıyor. Buna göre 2 ile doğru orantılı ayrılan parçanın uzunluğu kaç santimetredir? 126 santimetre. Arkadaşlar 2 ve 3 ile doğru, 4 ile ters. Evet, aynen böyle. 2 ile doğru, 3 ile doğru, 4 ile ters orantılı böyle olur. Bunlara ayırdım ve bunların hepsinin toplamı ne kadarmış arkadaşlar? 126'ymış. Haydi toplayalım. 4 ile genişlettim. 8K. 4 ile genişlettim. 12K artı K bölü 4 eşittir 126 santim. Topladım bunları, 21 tane K eşittir. Hemen çarpmam ben böyle durumları. 4 çarpı 126. K'nın peşindeyim. Böldüm 21'e. Bak çok kolay oldu. 126 bölü 21 6'yım ben diye bağırıyor. 4'te de çarptım. K'yı 24 olarak çok açık kolay buldum. Çarpmada acele etmem böyle durumlarda. Birazdan böleceğim ya, daha kolay benim için. Arkadaşlar K 24 olarak bulunduysa soru bitti demektir. Bu durumda bu arkadaş 48, bu arkadaş 72, bu arkadaş da K'yı buldum çünkü 6'dır. Bana kimi soruyordu? 2K ile doğru orantılı olanı, o da 48'dir derim. Hangisini sorsa artık cevap verebiliyorum. Bak topla zaten hepsi 126 ediyor sana. 126. D dedik, 19'da devam ediyorum. Diyor ki dairesel bir pistte iki koşucu başlangıç noktasından aynı anda ve ters yönde dakikada 120 ve 150 hızlarla koşuyorlar, metre hızlarla. Bu iki koşucu ilk kez karşılaştıklarında 15 dakika sonra yavaş olan koşucu başlangıç noktasına varıyor. 15 dakika sonra. Buna göre pistin uzunluğu kaç, ne kadardır? Arkadaşlar bu da çok kafa yedirten çok klasik bir sorudur aslında. Bak buradan 150 ile buradan da 120 ile bir arkadaş geliyor. Dakikada bu kadar metre yol alıyorlar. Bu hızlı olduğu için şu tam yarısı desen şurada buluşurlar değil mi? Güzel. Bak buradan buraya x1 metredir. Şuradan şuraya da hadi onu da farklı bir renk yapalım.
Bu tür soruların triği de budur. X2'dir. Bu soruları böyle çözeceğiz. Arkadaşlar bu adam buraya kaç saniyede geldi? T dakikada. Bu adam buraya kaç dakikada geldi? T dakikada. İşte bak trik bu. Bu kadar dakikada geldiler. Daha sonra bunlar yollara devam etti. Bu böyle gitti. Bu arkadaş da buraya gitti. Diyor ki sana yavaş olan, bak yavaş olan bu 120 metre giden. Bu arkadaş 15 dakika sonra, 15 dakika sonra buraya vardı diyor. Buna göre pistin uzunluğu ne kadardır? Arkadaşlar bakalım. Şimdi x1 dediğin şey t kadar zamanda 120 metre yol alıyor. Bu kadardır değil mi? Güzel. X2 ne kadardır arkadaşlar? T çarpı 150'dir. Bu arkadaş 150 ile gidiyor T dakika kadar. Bu arkadaş da 120 ile gidiyor T dakika kadar. Bu buna eşittir, bu da buna eşittir. Peki arkadaşlar bak burada x2 için bir şey daha yazabilirsin. X2 aynı zamanda ne kadarmış? 15 çarpı dakika hop kim? 120. 120 ile giden arkadaş bu kadar sürede bitiriyor. Bak buna bile ihtiyacın olmadı. Sen x2'yi böyle yazmıştın. X1'i de yazdın. T'yi bulabilirsen T'yi bulduktan sonra soru çözülür. Ne görüyorsun? Bu da x2, bu da x2. Yani t çarpı 150 eşittir 15 çarpı 120. Değil mi? Çok güzel. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığında şu arkadaşın 12 olduğunu görüyorsun. T'yi 12 olarak bulursun. Öyle değil mi? T 12. T'yi 12 bulduysan bana da pistin uzunluğu soruldu arkadaşlar. Değil mi? Hop 12'yi burada yerine yaz. Burada 12'yi yerine yaz. Ya da ben olsam şöyle yaparım. Bu arkadaşlar şu ikisini toplarım. Bunları toplayacağım ya. 270 çarpı 12'yi bulurum. Bunu da şöyle kolay bulurum ben. Önce 10 ile çarparım. 2700'dür. Sonra 2 tane 270 eklerim. 2 tane 270 de 540'tır benim için. 0, 4, 2, 3240 derim. Ben toplama çıkarmaları da böyle yapıyorum arkadaşlar. Aklınızda olsun. Neredesin sevgili arkadaşım? B şıkkındasın. 19'a da B dedim. 20 ile bu kısmı da nihayetlendirelim. 20 ne diyor? 20'de şöyle seslenirmiş bize. Bir kutuda kalemlerin 5'te 3'ü siyah, 3'te 1'i mavi ve geriye kalanlar kırmızıdır ki geriye de bir şey kalmadı zaten. Çoğunu ya söyledi. Kutuya mavi ve siyah kalemlerin toplamının yarısı kadar daha kırmızı kalem konulursa kırmızı kalemlerin sayısı 64 oluyor. Buna göre başlangıçta kutuda kaç kalem vardır? Çok karışıkmış gibi duran aslında tane tane düşündüğünde neler olup bittiğini bildiğinde çok kolay çözebileceğim bir soru. Bu da şu. Arkadaşlar 5'te 3 siyah, 3'te 1 mavi, geri kalan da kırmızı. Ya bir kere ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu arkadaşları ben kıyaslayacağım ya. Şu arkadaşları paydaları eşit hale getireyim. Bu arkadaşı 3 ile bu arkadaşı da 5 ile bir genişlet. Genişletelim. 9 bölü 15 siyahlar. 5 ile genişlettim. 5 bölü 15 maviler. Siyah, mavi. Geriye kalanlar da kırmızıydı. Arkadaşlar bak. 14 parçası zaten bunları aldı. Sevgili kırmızıya 15'te 1 kalmadı mı? Kırmızı. Evet, o kadar kaldı. Anlaştık değil mi? Bak hepsini topladığında 15 bölü 15 yapar. Ya da topla bunları 14 bölü 15 birden çıkar, 1 bölü 15'i bulursun zaten. Bak bunu şunun için yaptım. Şunu sevgili arkadaşlar kaç tane olduğunu bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirsin. Eğer torbada 15 tane kalem varsa bunun 9K'sı siyah, 5K'sı mavi, 1K'sı da kırmızıdır dersin. Bunu dersin. Sonra dersin ki kırmızıyla siyahlarla mavilerin toplamından diyor yarısını kadar da eklersen 64 oluyormuş. Arkadaşlar şunların toplamı 14K değil mi? Evet. Yarısına kadar 7K. Buna diyor bir kırmızıya eklersen diyor 64 tane kalemin olurdu diyor. Dikkat. Şunların yarısı 7K, 14K'nın yarısı 7K. Kırmızı da var. Bunları da toplarsan diyor 64 tane alırsın. K kaç oluyor arkadaşlar? 8 oluyor. 8K eşittir 64. K eşittir 8. Sevgili arkadaşlar konu kapanmıştır. 8 ise bak K 8'de bu 8. Bu 40. Bu da 72'ymiş. Hocam hani bölü 15'te 15 ile çarp 8 bölü 120'ymiş. 120 tane kalem varmış burada arkadaşlar. Başlangıçta kutuda kaç kalem vardır? Bak bölü 120 bölü 120. Hepsini bölsen 15 ile sadeleştirsen yine aynı şeyleri elde ediyorsun. Ya da 8, 40 ve 72'yi topla 120'yi bulursun. Bunu da B şıkkında görüyorsun. Evet, 21 ile de diğer videoda devam edelim arkadaşlar.